Babam buyurdu ki, ha orada var. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor orada Kuddüs'ü Ruhu. Manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram ile beraber radıyallahu anh'ın görünüyorlar. Bir de sevgili efendi babamız Aliyyül Haydar'ın Nakıskavi Kuddüs'ü Ruhu, bir de birkaç kişi var. Bunu gören kimse diyor ki ondan sonra ya bu yanındakine öyle görüyor manada. Orada Efendi Hazretlerimiz anlatıyor bunu Kuddüs'e sırrı. Bu kadar alim ulema var. Nerede bunlar? O da diyor ki efendi babama soralım Kuddüs'e sırrı. Sonra efendi babamıza Kuddüs'e sırrı soruyorlar. Efendim bu kadar ulema alim var. Resulullah Efendimiz civarında kimse yok. Bir siz varsınız bir de birkaç kişi. Nerede onun bu kadar ulema alimler? Evladım onların ev, çoğu evlerine televizyon aldılar buyurmuş efendi babamız. Efendimiz buyuruyor ki bak evine televizyon alanı Resulullah'ın civarına koymuyorlar. Ya bu yetmez mi yahu? Bilmiyorum.